Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Arya ve Arnas'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün çizeceğiz, yazacağız, boyayacağız. Değil mi Arya?
Evet.
Evet.
Değil mi Arnas?
Evet.
Ne çizeceksiniz peki?
Ne
Haberler.
Meyveler, sebzeler. Evet söyle, ne diyecek?
Size bir şey söyleyeceğim.
Söyle tabii ki.
Varsa ben jimnastiğe yazıldım.
Ay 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 ay, jimnastiğe mi yazıldın? Aferin sana. Daha sonra jimnastikle alakalı bir videomuz gelebilir, değil mi?
Ben de futbola yazıldım.
Evet, oğlum da futbola yazıldı. Evet, herkes anladı söyledi.
Hadi konumuza dönelim.
<laughs> Bence de ne alaka? Şu anda hayır, ilk önce nasıl oynayacağımızı.
Tamam, ilk ben taş kağıt makasla başlayayım. Hayır, taş kağıt makas.
Tamam, taş kağıt makas yapın.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt.
Ya her zaman da kağıt yapıyorum.
Evet, şimdi Arya ve Arnas neler çizebiliyormuş?
Bütün kanallarımı. Evet.
Bakmadan, görmeden akıllarında neler kalmış.
Evet.
Tamam mı?
Ama tabii ki de
Şimdi bakacağız. İlk önce şuradan bakalım.
Gofreti çok iyi hatırlıyorum.
Arya ve Arnas seçecekler.
yürü bakalım.
Ne yapayım?
Arabaya bindim, yürü
Seç bakalım Arnas.
Ay, seçtim.
bakalım.
Evet. Arya sen de seç.
Havuç.
Havuç mu çıktı sana?
Evet.
Bakalım. Evet, havuç çıkmış. Sana bakalım.
İçine koyayım mı?
Hayır, ver.
Havucu ben seçmeye bakayım mı?
Hayır hayır, beraber başlayacaksınız.
Bakayım, ver ver.
Ay ay, en sevdiğin şey.
Çilek.
Çilek.
Aa, başlayayım.
Bakalım hatırlıyor musun ne kadar kalmış aklında?
Hadi.
Evet, şimdi o zaman ne diyoruz?
Başlıyorum.
Evet.
Ben başladım.
Hadi bakalım. Biriniz havuç, biriniz çilek. Bakalım neler varmış akıllarda.
Evet, ben yapacağım.
Küçük ben yapacağım.
Ay, birazcık görebildiğimiz şekilde olsun yani, görebileceğimiz.
Sen kaç gibi oluyor?
Evet.
Benim kaldı. Dur, olmadı. Silgi.
Bana da verin.
Ya Arya sen daha çizmeden neyin silgisi kızım? Bak biraz sonra süren doluyor ha. Karışmayacak.
Süre mi var?
Tabii ki. Seni bekleyemeyiz.
Arya seni 50 saat bekleyeceğiz mi ki?
Yani.
Bana da versene. Dur şu hiç belirgin olmadı.
Evet, boyamaya geçebilirsin Arnas bence sen.
Tamam işte.
Dur boyayacağım.
Merak ettim, sen ne yapıyorsun kızım?
İşte.
Aferin kız, benzemiş.
Ama bir şey tersli kaldı.
Ama bir terslik var.
Ama. Dön dön dön.
Dur.
Yeşil.
Bir bunun şeyini alayım.
Benimki çok kolay bitiyor. Ben bitirdim.
Evet. Bakayım Arnas. Oo, gerçekten güzel.
Kaç puan?
10 puan ver bakayım.
Tamam dur onun için.
Evet. Arnas'ınki benzedi bence.
Tamam.
Ah.
Bir tane artı.
Bir artım var.
Evet, ver bakayım. Ver bakayım, avucunu gösterelim. Evet, Arnas sizce çizebildi mi?
Bakayım.
Bence çizebildi.
Bakayım.
Bak.
Oo, tam bravo.
Sen şimdi sayıyorum ondan geriye. 10, 9,
Yeşil.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
I like it.
Bakalım. Evet, Arya nasıl görebileceğiz acaba Arya'nın yaptığı çileği? Tam bir çilek yapmış. <laughs>
Ya.
Kime artı?
Vallahi güzel yapmış Arnas. Bak. Güzel yapmış. Artı. Beğendim.
Kız Arya kaç artı?
Görmeden yaptı. Arya'ya da bir artı. Arya aynı, eşitsiniz.
Hayır.
Şu anda eşitsiniz Arnas. İkinizinkini de beğendim. İkinize de 10 puan. Arnas oturabilirsin Arya. Ver. İkinizinkini de beğendim. Mızıkçılık yok. Şimdi ikinci meyve ve sebzemiz geliyor.
Bu sefer ben.
Taş kağıt makas bir daha.
Hadi. Hayır hayır. Taş kağıt makas. Aynı oğlum, ikiniz de seçeceksiniz.
Ya. Ya lütfen.
İkinize de. Tamam hadi yapın hadi.
Tamam. Ama bütün oyunda 5'te 5.
Tamam.
Çünkü 4 tane kağıdımız kaldı.
Taş, kağıt, makas.
Geldim. Hep ben yeniyorum.
Taş,
Hadi Arnas'cığım ver.
bakalım.
Ah. Kaç tane var?
Sen de seç kızım.
Biber.
Ben
Biber mi çıktı bakayım?
Evet. Biber de havuca benziyor.
Evet biber.
ne çıktı?
Havuç gibi.
Bilmiyorum ya.
Bakayım.
Ay kızıma da patlıcan. <laughs> Hatırlayabiliyor musun patlıcanı? Hangi renk patlıcan?
Mor.
Aferin. Ver.
Tabii ki de bu renk.
Tamam hadi o zaman başlayın. Süreniz başladı.
Nasıldı?
Patlayacağım.
Biber ve patlıcan yapabilirsiniz.
Havuç yapacağım. Aynısı gibi. Ama biraz uzun. Benzedi mi?
Burası ben.
Evet evet. Güzel gidiyorsun bence.
Dur şimdi. Yamuk oldu.
Bir şey olmaz. Biber yamuk da olabilir. Abartma.
Tamam. Biberi. Heh dur. Tamam, tam bir biber oldu. Biber yeşil olur.
Evet.
Bu arada 3 tane yeşilim var. Biber yeşili.
Mor da ne güzel boyamış. Tam bir patlıcan rengi.
Ay ay.
Pas hangi renk olur?
<laughs>
Pasını bulamadım.
Neyini?
Pas rengini bulamadım.
Yeşil.
Koyu yeşil yapabilirsin. Açık yeşil yapabilirsin. Yani renk farkı var sadece.
Koyu yeşil.
Benimki tam benzedi.
Kesin Arya kazandı.
Bakayım oğlum biberine.
Güzel oldu ama çok geometrik olmuş Arya, Arnas seninki. Ama güzel.
Bitti.
Beğendim.
Kaç artı?
Bitti.
7.
Bak.
Aferin kız sana, patlıcana benzemiş gerçekten ya. Alkışlar o zaman Arya'ya. Arya 10 aldı anneciğim. Bakar mısın ama patlıcana nasıl benzemiş sence?
Oo. Benimki 8.
7'ydi. <laughs> Neyse 7. Evet çok güzel.
Arya 11, benimki 8 ya.
Evet aynen.
Şimdi kaç tane kaldı?
Bir dakika. Bunlar yanlış yaptım. Dur. Yanlışlıkla 1 puan verdim. Silgi.
Adaletli çocuğum benim.
Bunu da aynı çiz. Bir var.
Tamam Arya, Arnas ben biliyorum onlar 10. Birin yanına 0 koysaydın 10 olurdu.
Aa doğru. Artı.
Arnas, Arya ne yapıyorsun anneciğim?
Giriyorum.
Gülme. <laughs>
Arya kaç?
Tamam ver şimdi. Çekiyoruz. Hadi taş kağıt makas yapıyor musunuz?
Ben yapıyoruz.
Yapacağız.
Hadi o zaman.
Hadi bakalım. Taş.
Dur.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aa bu sefer Arya'ya gitti.
Ben
Arya çekiyorsun hadi bakalım. Çek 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 çek.
Çek. Çek haydi haydi.
güzel bir şey çıksın hadi.
Hadi bakalım ne çıkacakmış kızıma.
Oraya çıktık. Ay oraya yazmadık ki.
Gofret çıksın hadi.
Galiba yazdık. Yazdın mı?
Yazmadım. Evet.
Gofret mi?
Bakalım ne çıkacak. Merak ediyorum.
Ben de.
Anne okuyacak.
<laughs> Kızım okuyamıyor.
Bakayım bakayım. Hayır anne.
Okusun.
Anneciğim onu da benim okumamı istiyor. Ama abin okusun. Abin daha güzel okuyor bence artık. Bakalım ne çıkacak. Evet.
Kelle.
Papatya.
Aa, kızım papatya. Papatya çizebilecek misin?
Ama sarıyla başlamam lazım.
Artık bilemiyorum neyle başlayacaksın.
Şunu alayım. Ah. Biliyorum.
Ne çıktı?
Domates.
Aa, kolay.
Kolaymış.
Ben kim?
Seninki zor. Bu çok büyük oldu. <laughs> Bu kafa gibi oldu.
Ne yapacağım? Tamam. Anlarım ben bunu.
Hayır olmasın ya.
Şu anda daha saniyeniz başlamadı. Kim bitirirse ondan sonra saniye başlayacak.
Allah ara bitirelim.
Ben
Arya ne bastırıyor? Gıcırtı çıkıyor.
Ben saksıda yapıyorum.
Saksıda. Ha, ben de dedim ki <laughs> o ne dedim saksıymış. Aferin kızım. Saksıda papatya yapıyor kızım. Hadi anneciğim domates nasıl ya? En kolayı.
Nasıl oldu ya?
Yuvarlak.
Evet.
Çiçek. Çiçek miydi?
Domates.
Yani yaprak mıydı?
Evet.
Buraya da topraklar olsun.
Çok kötü oldu.
Evet, güzel oldu bence, silme.
Bu kötü oldu. Ya tam yuvarlak çizemiyorum ki.
Saksının mavi.
Heh, bu oldu.
Evet Arnas, sadece domates yapacaktın oğlum ya.
Domatesden
Oldu mu?
Bilmiyorum, bir boya bakalım. Kızım senin papatyan. Ay kızıma bak ya, papatya yapmış. Saksıda bir de yapmış benim kızım.
Büyümüş de papatya yapıyorum.
Büyümüş de papatya yapıyormuş.
Sen büyüyünce papatya diyorsun. Ya bu M'ye benziyor.
Hadi Arnas boyamaya geç bence.
Anne ben büyüyünce su saçacağım. <laughs>
Su satacaksın. Olabilir kızım. Nasıl mutluysan onu yap.
Ben doktor olacağım.
İnşallah.
Hiç Arya her zaman kararını değiştiriyor ya.
Hayır.
Arya her gün bir gün itfaiyeci, bir gün veteriner, bir gün su satıyoruz.
Hayır. Ha hayır, veteriner ben olacağım.
Ama şimdi su satacağım dedi.
Ha, su satacağım derken büyüyünce.
Vaz mı geçtin?
Hayır. Ya veteriner derken büyüyünce su satacağım.
Yani büyüyünce, küçükken mi veteriner olacaksın? Ama okuman lazım bunun için annem.
Okuyacağım. Veteriner olacağım. Veterinerken su satacağım.
Tamam. Hepsini bir arada. Aferin benim kızım.
Benimki bitti.
Bakayım senin papatyana. Evet.
3, 2,
Arya'nın. Evet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Birazcık durayım. Bitti.
Evet, bu Arya'nın papatyası. Arya.
2 tane kaldı.
Yani ne diyeyim kızım?
Kaç veriyorsun?
Hiç papatya görmedim mi aşkım?
Kaç veriyorsun?
Arya'ya 3 veriyorum ama yapmış yani gene de kendine göre. Bazıları
4 mü? 3 mü?
5 5 güzel güzel. O kadar da kötü değil.
Tamam 5.
5.
Tamam. Arya kaç oldu?
Arnas seninkine bakayım.
10.
Arnas'ın domatesi. Yani elmaya da benzemiş olabilir ama domates.
Benim yok.
20.
Arnas sana kaç veriyorum? Sana verdiğim puan 9.
20. 17.
Tamam. Tamam, daha bir ilk önce bitirin ondan sonra aşkım.
10 mu?
9. Evet, şimdi başlıyoruz tekrar. Hadi. Arna, Arya.
Hadi Arya taş.
Arya.
Hadi.
Ya.
Ana.
Çabuk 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 bakacağım.
Ben taş kapatıyorum.
Taş, kağıt, makas.
Cute.
Yes.
<laughs> Sen şımarık. Bakalım Arnas hadi. Ne çektin anneciğim?
Anne, annemi ver.
Aa, dondurma. Sen? Hadi bakalım sana ne gelecek. Hadi kızım.
19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Arya ne çektin?
Bakayım ben okurum, ben okurum. Ya gofret.
Tamam ama ikinize de bak. Meyve sebze gelmedi.
İyi.
İkinize de abur cubur geldi.
Muz
Görüyor musunuz?
ve ne kalmıştır?
Hadi. Bakalım.
Muz yaptın mı?
Yaptım.
Tamam o zaman.
Hadi bakalım.
Başka.
Kızım sana gofret çok kolay. Hadi. Arnas sana da dondurma çok kolay. Hadi bekliyorum. Güzel bir resim bekliyorum.
Ama yazısını yazmayacağım.
Ay yazısın.
Nasıl yazısını yazmıyor? Yok, yazısını sen yazamazsın zaten.
Ya silgi.
Arnas ne kadar silgi kullanıyorsun?
Lazım oluyor.
Tamam tersini çevir, tersini çevir hemen. Kağıdını tersini çevir, evet. Pratik o.
Ben de çevireyim.
Sürekli de silme.
Ben de çevireyim. Zaten ne de olsa yanlış yapmıştım.
Tamam silgi orada.
Hah.
Arya sen niye yanlış yaptın kızım?
Bilmiyorum.
Ne yaptık? Böyle gofret mi olur? Tövbe bismillah.
<laughs> Belki kendi yerime daha iyi geçeyim.
Arya'cığım hadi.
Şimdi bu gofret değişikliğinden çizgileri olmak <laughs> gerek.
Bence bana sana bir verebilir.
Bence de sana bir geliyor gibi. Ben de öyle hissediyorum.
Hayır.
Evet evet. O nasıl bir gofret ya? Bu ne?
Ben <laughs>
Benimkine bir bak.
pardon, sana ne çıkmıştı?
Evet dondurma.
Dondurma.
Ve Arnas'ınki bence onu hak etti gibi.
Dur.
Ha?
Sarı.
Yo.
Sarı da kullanacağım.
Oo, çikolatalı. Çikolatalı dondurma.
En sevdiklerimi kullanıyorum.
En sevdikleri o neyle anne?
Sarı. Neyle diyeyim?
Limonlu.
Nasıl? Ha, muzlu.
Muzlu mu? Aferin.
Bir de çilekli hangi renkte?
Ay bir de çilekli koy ya.
Ha, kırmızı.
Yo. Bak. Çikolata renginde. Şurada.
<laughs> He, paketini yapmadı Arnas. İçini yaptı Arya. Anladın mı bak?
Hayır.
Koyu yapıyor. Kızım paketini yapacaktın.
Paketini yapacağım.
Değişik çıkmış. Daha yeni çıkmış.
Daha yeni çıkmış bu Arya'nın üretimi anneciğim.
Mavi olmaz ki.
Ya mavi çikolata mı olur? Tamam herkes boş ver, önemli değil. Sen yap.
Sarı. Ya ama koyu rengim yok.
Bak şunu mesela şu rengi boyayabilirsin.
Hayır ama yok.
Anneciğim külah külah rengi bu.
Ben külah rengini biliyorum. Aklımdan, zihnimden biliyorum.
Tamam bu külah rengi. <laughs>
Hayır.
Ne?
Aklından zihninden biliyormuş.
Ben kalem kutumu alıp geliyorum.
Kalem kutun orada. Anneciğim sen gofret yaptın emin misin kızım?
Benim
Bende değil.
Bence de değilsin.
gofret.
Bakın. Bu renktir.
Tamam hadi yap. Arya bitti mi seninki aşkım?
Yok.
Anne şuraya yeni çıkan konsept.
10 saniyen başlıyor.
Evet, bitirmek üzere Arya, hadi.
Anne ben yeni çıkan konsept yapıyorum.
Yani yapacak çok, ne yapıyorsan yap.
Başlatayım mı?
Arnas bitirdiğin an başlar.
Anne ben sana yenisini yapacağım.
Bitirdim. Dur.
Bitirdi. Durdu.
Bir dakika, bir dakika. Kırmızı rengi birazcık daha çoğaltacağım.
Ye.
Ama güzel boyamıyorsun ha. Boyamanı hiç beğenmedim, söyleyeyim sana. Bu yuvarlakların içinden niye taşmış hep onlar?
Silelim.
Hayır, silmene gerek yok artık da ama ona dikkat etmen lazım.
Ama önemli olan çizilmesi.
Tamam, hayır, çizilmesi değil. Hem boyama hem çizme dedim ben. Bakıyorum.
Bir tane kaldı.
Dondurma. Güzel.
Kaç veriyorsun?
10 veriyorum sana.
Ah. Onları aldım.
Bana kaç veriyorsun?
Bu da benim kızımın yeni üretime girecek olan çikolatası. Yani görüntüsünü beğenip de alamam ben bu çikolatayı. Kusura bakma yani. 1. Ah.
Ya.
<laughs> Evet, şimdi hadi.
Bir tane kaldı. Şimdi zaten içinde iki tane kaldı.
Taş, kağıt, makas.
Cute.
Al seç bakalım.
İki tane. Sadece iki tane kalmış ya. Ya bizim gibi tane.
Hadi Arya.
19 8 hata verdim.
Dur o bir o bir.
Hayır ya.
Dik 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 bu çıktı.
Hadi. Arnas ne kaldı sana oğlum?
Bana da bir tane kaldı.
A.
Elma.
Elma.
A diyor ya.
Bana da
Ben zoruna çıkmak
E.
muz.
istiyorum. Zor çık.
Bana muz.
Ben zor istiyorum değiştirin.
Hadi hadi bak, çok kolay bir şey çıktı, bari onu yap.
Ama ay ben zorunu istiyorum.
Elma. Hem muz hem elma yap hadi.
Tamam.
Hadi ikisini de yap. Başladı süren.
Silgi.
İlk elmadan başlayacağım.
Daha başlar başlamaz süre. Ha, süre diyorum. Sen neydi?
Bu elmanın kabuğu nasıldı?
Kabuğu mu? <laughs> Kırmızıydı.
Ara sadece kendisi. Ara sen ne güzel yuvarlak yaptın.
Ya senden güzel yuvarlak yaptı değil mi?
Vallahi araya belki 10 verebilirsin. Bana da 3 verebilirsin. <laughs>
Hayır oğlum. Kaç alırsan ona, nasıl yaparsan ona göre vereceğiz değil mi Arnas, Arya?
Muzun şeyi nasıldı ya? Kabuğu.
Aynı renktir anneciğim.
Ya yani şu dalı.
Evet aynı.
Kırmızı de kırmızıyı verirmişsin. Sen kırmızı versene.
Ben bunu açık yapacağım.
Bak ama kırmızı versene.
Açık. Açık muz yapabilir miyim? Açık muz yapacağım ben.
Aa, yap bakalım, çok merak ettim nasıl çizeceksin.
Aha.
Boyamamı mahvetti.
Ya Arya ne kadar mızıkçısın ya.
Boyamamı mahvetti.
Arnas sen yap oğlum.
Kabukları.
Vay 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 vay.
Açık muz böyle olur.
Kesin. Ay anne.
Efendim kızım.
Anne sarı.
Ama taşırma. Bak güzel yaptın. Güzel bir puan alabilirsin.
Şimdi sıra muzdayım.
Tamam muzun da yap.
Muz. Çorap.
Benden böyle beklemiyordun değil mi?
Beklemiyorum.
Ben bildiğin çorap yapacağım. Yanı.
Şunu birazcık uzattım ya.
Hadi bir yap bakalım. Örümceğe benzedi seninki.
Sileyim.
Örümcek çıksın.
Ya Arya kendinkini bitirdin mi? Saymaya başlayacağım. Evet Arnas Arya bitirmiş elmasını. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0.
Anne muzun kendisini de yapayım mı? Ya dur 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 dur.
Ana sen neden boyamadın?
Aa,
Arya sen?
hemencik boyayayım. 10 dakika daha say.
10 saniye, 10 dakika nasıl sayabilirim?
Ay 10 saniye.
Evet. Hadi. Bitti mi kızım?
Dur dur dur. Hemencik muzun içinde yapıyorum.
Tamam ben sayacağım. Hadi.
Anne sarıyı ver. Sarıyı ver.
Tam muzu da yaptık. Muzu da boyayayım.
Anne sarı gerek mi? Sadece koy.
Muz hangi renk olurdu ya?
Sarı.
Sarı.
Bir dakika.
Saymaya başlayayım mı?
Başla.
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Bakıyorum. Arnas'ın, Arya'nın elması ve muzu. <laughs> Arnas'ın muzu da örümceğe benzemiş. İkinize de 2-2 veriyorum. Anladın mı aşkım?
Hava neden yok ki?
İkinize de 2-2 verdim.
Ne yazıyordu burada?
2.
Bakayım. Ne yazıyormuş?
Ben kağıdı ters
Elma. Tamam. Ver bakayım kendi puanlarını topla, ben de Arya'nınkini topluyorum.
Yırtayım mı? Yırtayım mı?
Tamam.
Yırtayım mı?
Kendim.
Yok.
2
Hadi ama
1 3 8
2. 12. 13,
8 18 28.
22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31,
28 28 Arya. Sen?
38. Oha ben
Bu ne?
Nasıl 38?
Şu ne?
Vallahi billahi de neyse anne.
Anne bu ne?
He, sen 9 aldın, o aldı, evet.
Biber.
Biber.
Evet arkadaşlar. Bugünün kazananı Arnas. Artık bir dahaki oyun Arya'ya bakacağız, tamam mı? Sen daha yediğin şeyleri daha güzel incelemen gerekiyor.
Zaten öbür
Demek ki bilmiyormuşsun.
Zaten anne zaten bir kere video çekmiştik ya. Baka baka çizmiştim onda da.
Onu da çizememiştin yani. Baka baka çizememiştin. Bunu hiç çizemedin.
Ama dondurmayı çekmiştim.
Neyse, bayağı bir ilerleme var ama çok beğendim hayatım çizimlerini. Evet, şimdi ne diyoruz? Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay.